Gönül dünyamıza getirdiği huzurla beklenen misafirdir Ramazan. Rahmeti, mağfireti ve esenliğiyle çalar kapımızı. İftarı beklerken kurulan sofralardaki muhabbetin özlemiyle gelir Ramazan. Her sene Ramazan'ın gelişiyle heyecanlanır içimizdeki çocuk. Sofralar kalabalıklaşır, yardımlaşmalar çoğalır, içimizi hep bir sevinç kuşatır. Mehmet Zahid Kotku Tekkesi'nde çoluk çocuk ailecek yediden yetmiş yediye iftara doğru programımıza herkesi bekliyoruz.
Büyükler için Ali hocamızdan Ramazan sohbetleri, dualar, ilahiler, çocuklarımız için sevimli ve eğlenceli Bıcır ile eğitici ve bilgilendirici bölümler yediden yetmiş yediye iftara doğru programında.
Evet arkadaşlar, İftara Doğru programında Mehmet Zahid Kotku Tekkesi'nde ben de varım.
yediden yetmiş yediye iftara doğru programı Ramazan boyunca iftar öncesi Mehmet Zahid Kotku Tekkesi'nde sizlerle.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli kardeşler, öncelikle gününüz hayırlı ve bereketli olsun. Efendimizin buyurduğu gibi o büyük ayın bereketi, ayların sultanının bereketi geldi, onun gölgesi üzerimize çöktü. Kısa kısa, yani Ramazan-ı Şerif nedir? Ramazan nedir? Efendimizin kısa kısa hadis-i şeriflerini inşallah sizinle inşallah paylaşacağız. Ardından her gece kıldığımız teravih namazlarının fazileti nedir? Niçin kılmamız gerekir? Hepsini bu ay içerisinde her gün sizlerle inşallah bu hadis-i şerifleri paylaşacağız.
Mehmet Zahid Kotku Tekkesi hayırlı Ramazanlar diler.
Şükür bu aya girdik, akşam hilali gördük. Sevinçlere gark olup yüzü secdeye sürdük.
On bir ayın sultanısın sen, dertlilerin dermanısın sen. Hakkın bize ihsanısın sen. Hoş geldin, hoş geldin ey şehri Ramazan, hoş geldin.
Merhaba ey şehri gufran, merhaba. Merhaba ey şehri rahmet, merhaba. Merhaba ey şehri Kur'an, merhaba. On bir aylık yoldan geldin, müminlere rahmet oldun, asilere azap oldun. Merhaba ey şehri kufran Ramazan, on bir ayın sultanısın, dertlilerin dermanısın, Hakkın bize ihsanısın. Merhaba ey rahmet ayı Ramazan.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli kardeşler, Hazreti Ali'den rivayet edilen her günün teravih namazının faziletlerini sizlerle paylaşıyoruz. Gelin bakın Hazreti Ali ne diyor? An Ali ibn Ebi Talib radıyallahu teala ennehu kal mesela ani teravih, her teravihi misallerle bize anlatmış onların önemini, faziletini fi şehr Ramazan. Fekale bakın bakın limen razakahullahu kıyame zâlike şehr. Şu şehrin gece namazı yani teravih namazıyla Allah'ın rızıklandırdığı kişilere müjdeler olsun. Ne mutlu onlar. Yani eğer biz şu an teravih namazını kılabiliyorsak, Rabbimiz bize bu nimeti, bu rızkı, bu bir rızıktır, bir nimettir. Rabbimiz bunu bu nimetle rızıklandırmışsa, ey kardeşim sana müjdeler olsun. Bakın birinci günün teravih, yani birinci teravih namazını kılana ne tür bereketler var, ne tür güzellikler var. Diyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh, فَمَنْ قَامَ اَوَّلَ لَيْلَةٍ, kim birinci gün yani ilk teravih namazını kılarsa يَخْرُجُ مِنْ ذُنُوبِهِ كَيَوْمِ وَلَدْتُهُ أُمُّهُ. Annesi onu doğurduğu vakitteki günahlarından nasıl tertemiz ise çocuk doğduğu vakitte tertemiz oluyor, günahsız oluyor. İşte kıymetli dostum, kıymetli kardeşim, kıymetli ablam, kıymetli bacım. Ee, Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki hele ahir zamandayız, hele fitnenin bol olduğu zamandayız, hele minuslardayız, eksilerdeyiz ibadet açısından. Bak diyor, tertemiz olmanın, Ramazan'ın ilk teravisini kılan kişi annesinden doğduğu vakitteki gibi tertemiz olacak diyor Hazreti Ali radıyallahu teala anh.
Mehmet Zahid Kotku Tekkesi hayırlı Ramazanlar diler.
Bu akşam kıldığımız namazı sordum. Babam bu namazın adı teravih dedi. Sadece Ramazan ayında kılınırmış. Bu namazı cemaatle kılmak doğrusu çok hoşmuş. Allah'ım teravih ne güzel bir namazmış. Kılanlara melekler çok sevap yazarmış. Ramazan her sene çok çabuk gelsin. Bize hep iyilikler, güzellikler getirsin. Amin.
Soldum sulu çiçeği, çiçek dedi ki. Program başlamadı mı ya? Başladı mı? Merhaba arkadaşlar. Ya başladı niye söylemediniz ya? Allah Allah. Burayı kesersiniz, tamam mı? Kesin. Kes. Allah Allah. Ha, de, kayıt devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugün merak ettiğimiz konu teravih. Teravih nedir? Sizler için araştırdım, sordum, soruşturdum. Haydi bakalım hep beraber öğrenelim. Teravih nedir?
Bilmiyorum. yirmi rekat namazdır. Namaz. Namaz kılmaktır.
Yirmi rekat namazdır. Yirmi rekatlık bir namazdır.
Namaz. yirmi rekat namaz. Yatsı namazından sonraki yirmi vakit yirmi rekat namazdır.
Teravih, Ramazan ayında hep birlikte kılınan bir namazdır. yirmi rekat kılınır. İftardan sonra akşamı kılıp azıcık dinlenilir, birer çay içilir. Sonra ailecek camilerde ya da evlerde cemaat olup yatsı namazı, ardından da teravih kılınır. Çocukları namaza alıştırmak için neşeli güzel vakitlerdir. Camiler, evler Ramazan'ın bereketiyle dolup taşar. Her cami, her ev bir mümin kalbi olur. Dolar taşar, dolar taşar.
Hoş geldin on bir ayın sultanı.
Sahura e, zorlanarak kalkıyorum ama e, sevap kazanmak için ve orucumu tutmam için sahura kalkmam gerekiyor. Bu yüzden de sahura kalkıyorum.
Annem sahura kalkmanın hayırlı olduğunu söyledi. Dinimi öğrenmek istiyorum. Niyetin nasıl getirildiğini merak ediyorum. Aileme eşlik ederek dinimi daha güzel ve daha iyi öğreniyorum.
Kavuştuk Ramazan'a, hem de büyük ihsana. Bu ayda oruç tutmak huzur verir insana.
Mehmet Zahid Kotku Tekkesi hayırlı Ramazanlar diler.
Gönül dünyamıza getirdiği huzurla beklenen misafirdir Ramazan. Rahmeti, mağfireti ve esenliğiyle çalar kapımızı. İftarı beklerken kurulan sofralardaki muhabbetin özlemiyle gelir Ramazan. Her sene Ramazan'ın gelişiyle heyecanlanır içimizdeki çocuk. Sofralar kalabalıklaşır, yardımlaşmalar çoğalır, içimizi hep bir sevinç kuşatır. Mehmet Zahid Kotku Tekkesi'nde çoluk çocuk ailecek yediden yetmiş yediye iftara doğru programımıza herkesi bekliyoruz.
Büyükler için Ali hocamızdan Ramazan sohbetleri, dualar, ilahiler, çocuklarımız için sevimli ve eğlenceli Bıcır ile eğitici ve bilgilendirici bölümler yediden yetmiş yediye iftara doğru programında.
Evet arkadaşlar, İftara Doğru programında Mehmet Zahid Kotku Tekkesi'nde ben de varım.
yediden yetmiş yediye iftara doğru programı Ramazan boyunca iftar öncesi Mehmet Zahid Kotku Tekkesi'nde sizlerle.